Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle devirli ondalık sayıları öğreneceğiz. iki bölü üç sayısını ondalık gösterim olarak yazalım. iki bölü üçü ne yapacağız? ikiyi üçe böleceğiz. ikide üç yoktur. Buraya bir sıfır atıyoruz. Buraya da bir sıfır atıyoruz. yirmide üç altı kere, altı kere üç on sekiz çıkarttık. yirmiden on sekiz çıktı ikiye bir sıfır attık. yirmide üç altı kere, altı kere üç on sekiz çıkardık. yirmi. Yine altı kere. Bu, bu şekilde altılar devam ediyor. Yani iki bölü üçü nasıl yazabiliriz? sıfır virgül altı, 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 altı bu şekilde devam eder. Bu altıları kısaca sıfır virgül altı üzerinde şu şekilde çizgiyle devirli ondalık sayı olarak gösterebiliriz. Kısaca. Şimdi aşağıdaki devirli ondalık sayıları yazalım. iki virgül yedi, yedi üzeri devirli olacak. O zaman bu sayıyı iki virgül yedi, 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 yedi şeklinde yazabiliriz. Burada dört virgül on altı ama dikkat etmemiz gereken şey devir kısmı sadece altının üzerinde, yani sadece altı devir etmiş. dört virgül on altı yazıyoruz. Sadece altı devirli olduğu için altıyı devam ettiriyoruz. Diğer sayımızda da iki virgül kırk üç. Buradaki devir nerede? kırk üçte olduğu için kırk üç devir edecek. iki virgül kırk üç, kırk üç, kırk üç bu şekilde kırk üç devredecek. Şu çizginin nerede olduğuna dikkat edelim. Ona göre devirli sayımızı yazalım. Buradaki örneğimizde yirmi, eksi yirmi bir bölü dokuz rasyonel sayısını devirli ondalık gösterim olarak yazalım. Önce yirmi biri ne yapacağız? dokuza böleceğiz. yirmi birde dokuz kaç kere? iki kere. iki kere dokuz on sekiz. yirmi birden on sekizi çıkardık. üç. Buraya bir sıfır attık. Buraya da bir virgül atıyoruz. otuzda dokuz üç kere, dokuz kere üç yirmi yedi. Çıkarttık. otuz. otuzda dokuz üç kere, dokuz kere üç yirmi yedi. Burası bu şekilde iki virgül üç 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 olarak devam eder. Yani eksi yirmi bir bölü dokuz sayısını nasıl yazabiliriz? Eksimizi yazıyoruz. yirmi bir bölü dokuz yerine de iki virgül üç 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 şeklinde burası devam ediyor. Bunu devirli olarak gösterim olarak yazalım. iki virgül üç devir ettiği için üçün üzerine şu şekilde çizgi konur. Diğer örneğimizde on dokuz bölü üç rasyonel sayısını devirli ondalık gösterimi olarak yazalım. Yine ne yapacağız? on dokuzu üçe böleceğiz. on dokuzda üç altı kere, altı kere üç on sekiz çıkarttık bir. onda üç kaç kere? Ee, buraya bir virgül atıyoruz. üç kere üç kere üç dokuz çıkarttık on. onda üç üç kere üç kere üç dokuz çıkar. onda üç üç kere, bu şekilde üç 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 olarak devam ediyor. Yani on dokuz bölü üç sayısını nasıl yazıyoruz? altı virgül üç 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 olarak bu şekilde devam ediyor. Bunu devirli ondalık gösterim olarak yazarsak altı virgül üç yazıyoruz. Devreden kısım üç olduğu için şu üçün üzerine çizgi atıyoruz. Devirli ondalık sayıları rasyonel sayıya dönüştürme. Evet, bu da önemli bir konu. Bunun için formülümüz var. Önce ne yapacağız? Sayının tamamını göreceğiz. Sayının tamamından devirsiz kısmı çıkaracağız. Sonra onu böleceğiz. Bu sefer e, payda kısmına virgülden sonraki kısma bakıyoruz. Devreden kadar rakam kadar dokuz koyacağız. Devretmeyen rakam kadar da sıfır koyacağız. Bunu örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Harfle gösterim olarak şöyle yazdık. A virgül B C D E devirli kısım. Önce ne yapıyoruz? Bu virgüllü kısmı görmüyoruz. Sayının tamamını yazıyoruz. A, B, C, D, E. Eksi sonra devretmeyen kısmı yazıyoruz. A, B, C. Burası pay. Bölü payda da sadece virgülden sonraki kısma bakıyoruz. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır yazdık. Şimdi örneklerle bunu daha iyi anlayacaksınız. iki virgül üç. Burada önce şöyle kesir çizgimizi çizelim. Sayıyı kapatalım diyorduk. Ne yapıyorduk? Sayının tamamını yazıyoruz. yirmi üç. Eksi devirsiz kısım. Devirsiz kısım neresi? iki. iki yazdık. Şimdi virgülden sonraki kısma bakacağız. Ee, devreden rakam kadar dokuz koyacağız. Devreden sadece bir tane olduğu için bir tane dokuz koyuyoruz. Devretmeyen sayı virgülden sonra olmadığı için sıfır koymuyoruz. yirmi üçten ikiyi çıkarttık. yirmi bir bölü dokuz. Devirli ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirmiş olduk. Diğer örneğimize bakalım. Burada da yine şu virgülü görmeyelim. dört yüz yirmi üç yazıyoruz. Eksi devirsiz kısım. Devirsiz kısım neresi? kırk iki. Evet. Sonra payda da e, virgülden sonraki kısma bakacağız. Devreden rakam kadar dokuz, yani bir tane devirli sayımız var. Bir tane dokuz koyuyoruz. Virgülden sonrası için yine devretmeyen kadar sıfır. Yani bir tane de devretmeyen sayımız olduğu için bir tane sıfır koyduk.
dört yüz yirmi üçten kırk ikiyi çıkarırsak, e, üçten iki çıktı, bir kaldı. kırk ikiden dört çıkarsa otuz sekiz kalır. üç yüz seksen bir bölü doksan olarak rasyonel sayıyı çevirmiş olduk. Şimdi buradaki örneğimizde de ne yapıyoruz? Yine şu virgülü görmeyelim. üç yüz seksen ikinin hepsini yazıyoruz. Eksi devirsiz kısım. Devirsiz kısım üç. Sonra virgülden sonraki kısma bakıyoruz. Devreden rakam kadar dokuz yazacağız. İki tane devreden sayımız var. doksan dokuz. E, burada devretmeyen sayımız olduğu için sıfır yazmıyoruz. Eşittir. Paydamız doksan dokuz. üç yüz seksen ikiden üçü çıkarırsak üç yüz yetmiş dokuz kalır. Yani üç yüz yetmiş dokuz bölü doksan dokuz olarak rasyonel sayıya çevirmiş olduk. Buradaki sayımızda da altı bin yedi yüz on dört eksi devirsiz kısım altmış yedi. Virgülden sonrası için bakıyoruz. Devreden kadar dokuz, yani iki tane dokuz, bir tane de sıfır olacak. Buradaki farkımız altı bin altı yüz kırk yedi olur. Evet, paydası da dokuz yüz doksan oldu. Ee, bununla ilgili siz de evinizde farklı sayıların bu şekilde, e, çalışmasını yapabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.